Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bir kere de böyle YouTube'cu diliyle açalım videoyu. Ee, videonun konusu tabii ki Adana Demirspor maçı. Yani Adana Demirspor maçının maç önü e, videosunu çekeceğim. Hem Adana Demirspor'la ilgili e, söyleyeceklerim var, hem Trabzonspor'la ilgili söyleyeceklerim var. Umarım keyifleriniz iyidir, e, iyisinizdir. E, en azından yarın sekize <laughs> kadar yani e, iyiyiz. E, bakalım maçtan sonra inşallah daha iyi oluruz ama e, zorlu maç tabii ki. Zorlu maç, kritik maç. Yani neden kritik maç? Belki de bu sezonki en kritik maç. Çünkü e, geleceğe dair hani reaksiyon alınacaksa, aksiyonlar alınacaksa daha doğrusu e, bu maçın sonucu çok belirleyici olacak. Hem hoca açısından hem oyuncuların geleceği açısından e, belirleyici olacak. Tabii bu negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Şimdi Trabzonspor bu deplasmandan pozitif bir şekilde çıkarsa hem oyun anlamında hem skor anlamında, ki ben yani skor, oyun çok böyle üst düzey olmasa bile skor anlamında pozitif bir şey çıkarsa e, bu da tabii ki ileriye daha umutlu bakmamıza sağlayabilir. O açıdan da kritik, yani hep negatifte düşünmeyelim tabii ama insanlar gördüğüm kadarıyla maçtan umudu çok fazla yok. Bunda tabii ki gerekçeleri var. Ee, ama dediğim gibi yani Cuma günü kritik bir maçla Trabzonspor haftayı açacak. Ya muhtemel on bir tahminine geçeyim. Tabii ki ben muhabir değilim ama hem muhabirleri dinliyorum, e, okuyorum. Hem de zaten az çok hepimiz ilk on bir tahmin ediyoruz. Benkovic'in bir sakatlığı var. Onun yerine Denswil'in oynanması, oynaması bekleniyormuş. Olabilir. E, orta saha yani muhtemelen Berat, e, Bardi, Bakasetas oynar. E, ama e, tabii bu benim tahminim yani. Hani e, benim tercihim böyle mi olur derseniz biliyorsunuz, videolarımı dinleyenler biliyordur. Ben Berat'a çok güvenen biri değilim ama e, kimi oynatacaksın yani? Kourbelis kaç haftadır kadroya giremiyor. Bu maçın kadrosuna alınmış ama ona güvenebiliyor muyuz? Hayır. Umut Güneş daha bir dakika süre almadı. Berat'ın en azından son maç oyuna girdikten sonra hani on beş yirmi dakikalık e, daha artı, daha pozitif şeyler kattığını gördük. Ya ben yine de Berat tercih. Ya bu arada şunu söyleyeyim. Orta saha şimdi düşündüm ben ne yapabilirim? Trabzonspor ilk on bir nasıl olursa daha iyi olur diye. Orta saha konusunda gerçekten işin içinden çıkamıyorum. Yani tatmin edecek bir kurgu asla kuramıyorum. O yüzden hani e, ilk on birden ziyade aslında oyunda neler denene, deneyebilir Trabzonspor. Biraz o tarafa yönelmeye çalışacağım ama muhtemelen Berat, Bardi, e, Bakasetas çıkar. Ben bu maçta aslında altmış üçün daha uygun olabileceğini de düşünüyorum. Neden? Adana Demirspor çünkü açık oynayan bir takım. Yani pozisyon bulan, pozisyon da veren bir takım. O yüzden merkezde çok boşluklar olabiliyor. Abdülkadir Ömür o boşlukları değerlendiriyor mu? Hayır. Uzun süredir bence değerlendirmiyor. Yani Övülen zamanlarında bile topla yaptıkları çok övülmüyor. Ama biliyoruz ki onun potansiyeli var ve daha önce yaptığı, yani bunları yaptı. Derbi maçlarında da yaptı, riskli maçlarda da yaptı. Ama istikrarlı olarak yapmadı ve uzun süredir bence yapmıyor. Ee, ama oyuncunun profiline baktığımız zaman o merkezdeki boşlukları değerlendirebilecek yegane oyuncu Trabzonspor orta sahasında Abdülkadir Ömür. Ee, ve bu anlamda Adana Demirspor'da sıkıntı bir takım. Yani hem geçişte belki ligin en iyi takımı ama rakibe de geçiş veren, pozisyon veren bir takım. Ee, onu söyleyebilirim. Muhtemelen ileride de solda Trezeguet, e, sağda Visca, önde de Onuachu oynayacaktır. Yani bunun değişeceğini sanmıyorum. Değişmesi de çok gerekmiyor bence. Ee, onu söyleyebiliriz. Tabii Adana Demirspor'a da e, değinelim. Ondan sonra maça dair genel yorumlarımızı yapalım. Şimdi Adana Demirspor iyi bir takım. Neden iyi bir takım Adana Demirspor? Bir kere kadrosundaki birçok oyuncu oturmuş diyebiliriz. Yani kadro istikrarı her zaman Süper Lig'de iş yapar. Yani kadro istikrarı olan takım bir noktadan sonra seviyesi, yani bazısının böyle ivmeli gider, bazısının böyle yavaş yavaş gider ama e, yükselir. Adana Demirspor'da bu avantaj var. İkincisi, şimdi defans hattından başlayalım. Bir bek Svensson, e, tempolu, çalışkan, az hata yapan, çok yetenekli olmasa da temposuyla sağ tarafı kurtaran Süper Lig ölçeğinde iyi bir bek. E, ama oyun kurucu bir, bir bek değil. Daha çok temposuyla var olan bir bek. Benim beğendiğim bir bek. Sol bekte Kevin Rodriguez. Svensson tam tersi aslında e, profilde bir oyuncu. Topla iyi, topla ilişkisi iyi, teknik kapasitesi yüksek, defansif anlamda Svensson kadar değil ama ofansif anlamda Svensson'dan daha iyi bir oyuncu. Yani yaptığı hem ortalar olsun, top kullanma şekli, top kullanma becerisi olsun. Zaten ben yani bir takımın bekleri bence böyle olmalı. İdeali budur bunun. Yani bir taraf defansif anlamda seni aksatmayacak, öbür taraf da ofansif anlamda katkı verecek. Yani her yerin dengeli olmasına fayda var. E, stoper hattı Semih, Semih'le Gravillon oynuyor. Semih gerçekten uzun süredir performansı böyle e, yani Türk milli takımda çok iyi profilde, yüksek profilli stoperler var ama orayı zorlayan bir profil bence. Yani çok fazla hatta ligdeki e, hak ettiği değeri görmeyen, e, İngilizce tabirle underrated diyebileceğimiz bir stoper bence Semih. Fena değil yani, iyi oyuncu. Gravillon da bizim Bania'nın e, daha tecrübelisi gibi. O da bazen iyi bazen kötü oynuyor ama fizikli ve e, rakip santrforları yıldıran bir e, stoper oyuncusu. Yani bu ikili de oturmuş durumda gibi görünüyor. Orta sahaya gelince e, orta sahası da çok şey vaat ediyor. Yani Adana Demirspor'un iyi olması, iyi olması sebeplerinden biri de orta saha. Şimdi Stambouli biraz yaşlandı ama bence ligdeki en iyi, en sakin top kullanan, oyun görüşü yüksek olan, e, futbolu bilen, topu ayağına attığınızda doğru kullanacağını tahmin ettiğiniz, güven veren bir orta saha oyuncusu. Yani Gökhan Ünler'in yaşlandığı için aslında bir tık üstü gibi kaldı Gökhan Ünler'in son yıllarından sonra ve Stambouli daha çok iyi oynamaya, oynamaya başladı. Belhanda Adana Demirspor'da çok formda. O da iyi bir oyuncu. Yani hem zaten Belhanda'yı anlatmaya gerek yok.
Ee, ve Emre Akbaba oynuyor. Emre Akbaba da son maçlarda, son dönemde biraz daha e, topla eskiden biliyorsunuz on numara gibi oynar. Daha bitirici noktada katkı verirdi. Şimdi oyunun daha içinde olan bir oyuncu ve bu üç tane merkez oyuncusunda top kullanma becerisi var. Yani bu da e, takımı toplu oyunda iyi bir noktaya getiriyor. Ha, defansif anlamda sıkıntılar yaşatmıyor mu bu üçlü? Yaşatıyor. E, bunlar da eksileri diyebiliriz. E, kanat oyuncularına bakıyorsun. Yusuf Sarı ligin uzun süredir en formda sağ ön oyuncusu diyebiliriz yani. E, pf, aklıma başka biri geliyor mu? Çok da gelmiyor. Gerçekten çok formda ve iyi Yusuf Sarı. E, Trabzonspor'da bu kadar iyi değildi veya işte bu kadar iyi futbolcu değildi falan diyoruz ama şu an realitede Yusuf Sarı gayet iyi bir oyuncu. E, Adana Demirspor açısından. Solda Nani oynuyor. Sol tarafı çok oturtamadılar. Nani de çok istikrarlı performanslar vermiyor ama son maçlarda Nani daha çok forma giyen bir oyuncu. O da yani biliyorsunuz sonuçta bir yıldız. Gerektiği zaman sorumluluk alabilen bir oyuncu. Santrafor'da da Balotelli son maç iki gol attı. Ya çok şaşırdım bu arada. Hani gol atmasına değil de direkt on bir başlayıp o kadar sahada süre, e, süre alması yani çünkü bu adam da idman yemedi. Hani bu adam da hazır değil falan. Zaten bir e, transfer olduktan sonra Adana'daki statta bir görüntüsü var, taraftarı selamladı. Dedim ki ya bu herhalde bir iki ay falan anca forma giymeye başlar. Herif ondan sonraki maç e, ilk on bir başlayıp iki tane de gol attı. O göbekli ve hantal haliyle. Süper Lig'de böyle bir lig işte. Yani santraforların kral olmasının kolay olduğu bir lig. Kesinlikle ben böyle düşünüyorum. Ee, o yüzden muhtemelen yine Balotelli başlar ama Balotelli çok hazır değil. Yani onu biraz sertlik koyabilirsek, yani bilmiyorum, stoperlere bakar işte. İyi stoper burada ortaya çıkacak. Yani o oyuncunun hazır olmayan halini e, yani sertlikle yıldırabilirsin. Şu an bunu yapman gerekir daha doğrusu Balotelli'ye. Tabii ki çok klas bir oyuncu. Yani bulduğunu atıyor işte ama buldurmaman lazım. Onu söyleyebiliriz. Yani şimdi baktığın zaman Adana Demirspor'un iyi olma sebeplerinden bir tanesi bu. Şimdi Adana Demirspor maçlarında rakipten devam edersek ikinci yarıların sonlarında çok daha fazla gol oluyor. Zaten Adana Demirspor maçlarını izleyenler e, bu dediğimi gözünde canlandırırlar. Maçların ikinci yarılarını son yirmi yirmi beş dakika sürekli böyle bir git gel. Ona uzun top, Yusuf Sarı boş kalıyor. Yusuf Erdoğan soldan gidiyor. İşte rakip takım geliyor falan filan. Yani e, Adana Demirspor biraz açık oynamayı seven bir takım olduğu için çok fazla açık da veren bir takım. Yani geriye düşsen maçı çevirebilirsin. Onlar öndeyse farkı açabilir falan. Hani e, Adana Demirspor maçları böyle heyecanlı ve o açıdan e, çok bol pozisyonlu maçlar olabiliyor. Maçın sonları genelde kopuyor yani. Oyun böyle oyunda dağınıklıklar olabiliyor. Bu Trabzonspor'un aslında kullanabileceği avantajlardan bir tanesi olabilir. E, işte bu X G değerleri var biliyorsunuz. Beklenen gol. Adana Demirspor'un maç başına ürettiği X G bir nokta yetmiş yedi. Yani Adana Demirspor'un çektiği şutlardan maç başına bir nokta yedi gol atması bekleniyor. Ye- yemesi beklenen gol de bir nokta otuz beş. Bunlar yüksek rakamlar. Yani verdiği pozisyon da çok, e, girdiği pozisyon da çok anlamına geliyor ve Adana Demirspor'un Yani ondan aşağı şut çektirdiği hiçbir maç yok. Her takıma karşı. Kim de oynarsa oynasın, Avrupa olsun, lig olsun. Ondan aşağı şut çektirdiği maç yok. Bence bu bazı defansif anlamda sıkıntılara da delalet. Yani net bir şekilde gösteriyor Adana Demirspor açısından. Onu söyleyebiliriz. Tabii ki en tehlikeli oyuncuları şu an Yusuf Sarı, özellikle hücumda. Yani Adana Demirspor'un oyununa da çok uygun bir profil. Aslında biraz da iyi olma sebebi o. O açık oyun, geniş alanda oynanan oyun, e, geçiş kovalaması Adana Demirspor'un. Yusuf'a istediği alanları veriyor. O da zaten alan bulduğunda e, etkili bir oyuncu. Adana Demirspor'un oyunu da o yüzden e, Yusuf'a biraz e, uygun. Yusuf'un bu kadar e, çıkış yapmasındaki sebeplerden bir tanesi de bu. E, Belhanda yay civarında çok fazla pozisyona giriyor. Mesela ona önlem almak lazım. Yani sağdan soldan Adana Demirspor gelirken Belhanda o yayda kendini çok unutturuyor. Emre Akbaba da aynı şekilde. E, çok fazla oradan şut çekiyorlar yay civarından. Ya bunlar Trabzonspor'un dikkat etmesi gereken şeyler. Tabii bu e, na dikkat edecek oyuncu Trabzonspor'un altı numarası kimse bu maçta o olacak. Yani o bölgeleri kim kapatıyorsa o olacak. Yani bir unutursun, iki adım geç gidersin, iki saniye geç gidersin. Belhanda da vurur, Emre Akbaba da vurur. E, korktuğum senaryolardan bir tanesi bu. E, Balotelli pozisyon verirsen atar. Muhtemelen maçın bir kısmını Balotelli, diğer kısmını Niang oynayacaktır. Tahminim Balotelli'nin on bir başlayıp altmış yetmiş dakika oynayıp son yirmi yirmi beş dakikada Niang'ın oyuna girerek katkı vermeye çalışması. Ee, onun haricinde Yusuf Erdoğan'ın da belki on bir başlatabilirler Nani yerine. Hani topu bize verip tamamen geçiş kovalamayı düşünürse Adana Demirspor belki Yusuf Erdoğan, çünkü öyle kullandı Kluivert son dönemde. Ee, bunu da açıkçası beklediğimi söyleyebilirim. Şimdi Trabzonspor'a gelirsek de en büyük sıkıntı Mendy'nin yokluğundaki takımın merkez orta sahası. Yani e, nasıl bir on bir ile çıkacağız, kim çıkacak ve çıkarsa ne olur onu tahmin edemiyorum. Yani Berat'a dediğim gibi güvenmiyorum. Hele Adana Demirspor gibi sıkı rakibe karşı merkezde sertlik katmamız gereken e, bir rakibe karşı Berat, Bakasetas, Bardi ne yapabilir çok bilmiyorum. Yani ideal bir üçlü zaten çıkmıyor da böyle bir deplasman için hiç ideal bir üçlü e, değil gibi geliyor ama dediğim gibi e, yayının, programın, e, videonun başında <laughs> neyse Abdülkadir Ömür daha ideal olabilirdi bu maçın. Çünkü Adana Demirspor çok geniş alanda oynuyor. Yani merkezde de boşluk veriyor, kenarlardan da boşluk veriyor. Kendileri de çünkü onu riske atıyorlar ve bu şekilde pozisyona giriyorlar. Ee, sorumluluk alan bir Abdülkadir Ömür, topla giden, risk alan, hani bunu denemeyi kafasına takmış bir Abdülkadir Kadir Ömür E, kullanabilir bunları ama işte sorumluluk alan Abdülkadir Ömür. Ona bir soru işareti koyuyorsun zaten. Hani zaten sorun bu yani. E, ama kağıt üstünde sanki ona uygun bir maç gibi. Yani Bakasetas Bardi ile geçtiğimiz maçtaki gibi oynayacağımıza Ömür'ü o şekilde kullanmak daha mantıklı olabilir gibi. Ya bir de şunu yapabilir. Zaten ya muhtemelen hoca topla çok fazla ilgilenmeyecek bu maçta. Deplasman maçı, oyun kurmaya çalışmayacak. Zaten mantıklı olan bu. Ya topa ne kadar sahip olursak o kadar kötü olacak bir maç. Çünkü tamamen bir geçiş takımı Adana Demirspor ve geçişte çok etkili olan bir takım. Muhtemelen yine onu açıyor. Uzun vurup etrafını kümelenip seken topları almaya çalışıp daha direkt oyunla e, rakip kaleye gitmeye çalışacağız. Son Pendik maçında da aslında bunu biraz denemiştik. Yani dört bir dört bir gibi kağıt üstünde dizilip e, Mendy'nin önünde Mendy'den uzak bir dörtlü at. Yani Mendy defansif orta saha gibi, Bardi Bakaset, Bakasetas da ofansif orta saha gibi. Yani Trezeguet gibi Visca'nın hizasında hizalanmıştı. Uzun toplarda belki o orada kümelenip topu e, sahip olmak için de denediğimiz bir şey olabilir veya hoca o iki oyuncuyu orada daha etkili olacağını düşünmüş olabilir. Ben bu maçta da benzerini bekliyorum açıkçası. Yani Bakasetas'ı geriye getirip oyun kurmasını beklemektense o bölgelerde olması daha mantıklı olabilir. Ha, bu Pendik maçında bile senin oyun kuramamana e, sebep olmuştu. O yüzden taraftar da eleştirmiş. Yani biz Pendik'e karşı bir topu alamayacağız mı diye. Olabilir bu eleştiri, normal ama bu maçta topu alamamak e, daha anlaşılır olabilir. Ama topu alamıyorsun ama top rakipteyken de e, topun arkasında iyi durmak lazım. O yüzden bence maçın en e, ilk yapılması gereken şeylerden bir tanesi. Bu maçta Trabzonspor'un asla pres denememesi lazım. Yani öndeki o yavan pres, Beşiktaş maçı haricindeki beceremediğimiz pres bizim sonumuz olabilir. Çünkü o preste iki saniye takım olarak yapmadığın zaman, bir tane oyuncu boşta kaldığı zaman, iki saniye geç başladığın zaman prese ne oluyor? İki paslı kalene iniyorsun, iniyorlar ve e, golü yiyorsun. Şimdi aklıma şey geldi. Galatasaray'ın e, yedi ikinci gol. İlk gol müydü? Angelino öne Casemiro'ya basmaya gidiyor. Geç kalıyor. Hemen bir pas, hemen savunma arkasına, Angelino arkasına atılan uzun top ve gol. Hani bu o presi kötü yaptığınız zaman kalenizde gol olarak görebileceğiniz bir durum. E, bence önde prese hiç gerek yok. Trabzonspor merkezde, o ikinci bölgeye yakın bir yerde kümelenmeli. Stoperleri, hatta defans hattını, belki beklere basılabilir ama iki stopere asla prese hiçbir oyuncu gitmemeli. Orada bekleyip kazanılan top, yani daha alanı daraltmalı. Daralan alanda da rakibe e, alan vermeden kaptığı toplarla bir şekilde hızlı çek, çıkmaya çalışmalı e, Trabzonspor.
Daha, yani karşılama oyunu oynamalı. Presten vazgeçmeli bu maç özelinde bence. Ee, öyle olmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü pres yaptığınız zaman hem alanlar genişliyor hem e, rakibinizde orta sahaları özellikle çok hepsi top yapabilen oyuncu olduğu için o presi kırma ihtimalleri var. Presin kırıl, presiniz kırıldığı zaman da pasla direkt kalenize pozisyon olarak e, işliyor. Ama işte Adana Demirspor'un da o açık verme huyu olduğu için e, iyi kapanıp hata yaptıklarında kaptığımız toplarla etkili olmaya çalışmak bence daha ideal bir senaryo olabilir. Ama tabii orada da Onuachu'yu çok geride kullanmak e, bir eksi. Ama ne yapalım? Yani alternatif bir forvet de her zaman alınması gerektiğini söylüyorduk. Onuachu'nun tersi profilde alamadık. Veya Pepe'yi diye futbolcumuz var. Kullanamıyoruz hani kenardan gelmek istesek. E, böyle bir sıkıntı var. Bir de toplu oyunda şunu yapabiliriz. Yapmalıyız da. Şimdi Berat ve Kourbelis, yani ikisinden birinin oynayacağını düşünüyoruz ilk on birde. Büyük ihtimalle Berat oynar. Bu e, genişliği beklerden verip tamamen, yani Berat veya Kourbelis'i iki stoperin arasına çekip oyun kurulumunda orada belki e, oyun kurmayı başlatmasını bekleyip bekleri, yani üçlü stoper gibi oyun kurarken kalıp bekleri tamamen ileri yollayabiliriz. İşte Eren ve Mehmetcan'ı, ki o tempoyu kaldırabilecek de bekler. İki bekle oyunu tamamen çizgiye bastırıp genişletip Trezeguet ve Visca'yı biraz daha merkeze çekebiliriz. Böylelikle uzun oynadığınız toplarda da sekenlerde hem Trezeguet hem Visca opsiyon olabilir. Arkalarında işte Bakasetas ve Bardi her kim varsa. Yani orada kümelenme açısından da daha mantıklı olur. Yani genişliği tamamen beklerden verip iki kanat oyuncusunu ee, biraz daha içeride kullanabiliriz ki burada şöyle bir avantajı var. Evet, Trezeguet tamamen çizgi oyuncusu. Trezeguet'i orada kullanmak e, çok ideal değil. Ama Visca'nın bence şu anki kariyerinin şu noktasındaki Visca'nın yeri zaten orası. Tam sağ iç olmasa da çizgi asla değil. Yani Visca artık çizgi oyuncusu değil. Visca merkeze gelip oyun kurulumuna da yardım etmesi gereken bir oyuncu. Hatta bunları daha etkili yapılacak bir oyuncu. Yani e, Visca'ya bir o hattı kıran bir pas atarsın merkezden. E, Visca sana o, yani aldığı topları iyi değerlendirebilen ve oyun görüşü yüksek bir oyuncu olduğu için e, sana bu şekilde fayda sağlayabilir ama Visca'nın önüne uzun top atayım artık gitsin, birebir de adam gitsin falan, bunlar geçti Visca'dan, yani bunları çok fazla denemiyor. Denememesi de lazım. E, dediğim gibi bek, e, genişliği beklerden verip belki altı numaramızı stoperlerin arasına çekip e, Trezeguet gibi Visca'yı biraz daha işte kullanabiliriz. E, benim aklıma gelen en azından oyun için senaryolar bunlar ama ilk on bir nasıl olur tam bilemiyorum. E, yani Umut Güneş oynamalı diyoruz. Çünkü daha iyi bir alternatif yok e, mevkisinde. Ama bir, bir dakika bile süre almadı. Şimdi Adana deplasmanına nasıl atacaksın? Belki süre almış olsaydı geçmiş maçlarda bir iki iyi bir şey gösterseydi şimdi daha çok güvenebilirdik. E, Kourbelis kaç maçtır kadroda değil. İlk on bire yazsan yani fiziksel durumu ne onu bile bilmiyoruz. E, Berat yani o en azından bir şeyler gösterdi. E, onu söyleyebiliriz. Son bir şeyler gösterdi değil mi? Son maçtaki son yirmi dakika falan.
Yani kötü. Trabzonspor'un orta sahası maalesef e, sıkıntılı. Bir de bu maç şimdi kritik bir maç dediğimiz gibi kritik bir eşik. Belki hocanın kaderini belirleyecek bir maç ve takımın da e, artıya veya eksiye doğru böyle ya dibe dibe vurma demeyelim ama yani şimdi yenilirsen sekizinci hafta dördüncü mağlubiyet çok yani iç açıcı değil, kötü hatta. O yüzden onun etkisi fazla olur. Kazanırsan tam tersine pozitif bir hava eser ve e, en azından takım bir morallenir, iştahlanır bir sonraki maça kadar. Bir sonraki maçın havası farklı olur falan. O yüzden bu biraz da karakter koyma maçıdır. Kimler karakter koyabiliyor? Kimler maçın ağırlığını kaldırabiliyor? Kimler ekstra işler yapmaya çalışacak e, maçta oyuncu bazında? E, bunları da tabii ki göreceğiz ama şunu asla demek istemiyorum. Yani e, yanlış anlaşılmasın. Hani kötü sonuç olursa bu oyuncular karakter koyamadı falan filan diye yani bu şekilde yorumlamam ben. Zaten teknik taktik açıdan hocanın eksikleri varsa eksiklerini falan onları ayrıca konuşuruz yani. Yani hocayı aklamaz e, bu tarz yorumlar, hani suç oyuncuları atmak gibi görmeyin ama bence bu tarz maçlarda e, oyuncuların koyduğu karakterdi. Özellikle büyük takımlar e, böyle kötü durumlardayken hani favori göstermedikleri maçlarda sürpriz sonuçlar alabilirler. E, o da biraz oyuncuların koyduğu karakterle, o büyük takım oyuncusu olmakla alakalı ve işte formayla da biraz alakalıdır bu işler. Onu merak ediyorum yani. Yani Trabzonspor bakalım o karakteri bile koyamayacak durumda mı? Veya hala o karakteri koyabilecek gücü var mı? Bunlar da benim için e, soru işaretleri ve merak ettiğim konular deyip e, videoyu noktalayalım. E, hafta sonu şehir dışında olacağım için video çekemeyeceğim. Yani pazartesi veya salı günü yayınlanacak şekilde artık maçı o zaman konuşabileceğim bir e, video çekeriz. Adana Demirspor maçını. E, onu söylemiş olayım. Yorumlarınız, like'larınız, abone değilseniz abone olmanız, e, bunları da tabii ki de sizden her zaman gibi e, rica ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Beni Twitter'dan da ustadoguz yazarak takip etmek istiyorsanız takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.